Efe.
Eymen tahmin et bakayım burada ne var babacığım?
Koyun.
Burada koyun var. Bak burada koyunlarımız var. Bak bak koyunlar var burada, görüyor musun?
Koyunlar yumuşacık.
Ha?
Koyunlar yumuşacık.
Yumuşacık. Eymen bu ne? Bura, bura ne Eymen? Koyunun kuyruğu değil mi? Bak.
Yumuşacık.
Yumuşacık.
Ama çok yumuşacık.
Çok güzel yumuşak Eymen. Sev bakayım koyunu. Sev, sev bakayım. Sev sev sev. Sev sev güzel sev güzel. Güzelce sev babacığım. <laughs> Baksana koyunları çok şeker. Bunlar kuzu Eymen ha. Eymen bunlar kuzu babacığım.
Yumuşacık.
Kuzu. Evet kuzucuk. Senin gibi kuzu bunlar.
Keçi gibi.
Kuzu, minik kuzu. Minik kuzu. <laughs> Çok şekerler Eymen. Bunlar çok sıcaklamış ya. Gördün mü babacığım? Bu siyah renk. Bu niye siyah ki? Bak bu, bu bu siyah beyaz.
Ne yapıyorlar?
Aman. Aman suya bastı Eymen.
Evet.
Suya bastı.
Baba şuna bak.
Bakayım oğlum.
Şuna bak şuna.
Oo, büyük mü bayağı yani?
Nasıl? Ya kocaman.
Kocaman. Bak bu da büyükmüş Eymen. Of. Bu da kocaman ha Eymen.
Şuna bak.
Hangisi?
Şuradaki.
Oo, bu da kocaman.
Yanındaki, yanındaki kocaman.
Uf, kocaman bunlar ha.
Değil. Gördün mü?
Çok güzel baksana. Usta şunlara ne, ne diyorlar fiyat olarak? Bunlar ne diyor? Bunlar ne diyorlar fiyat olarak? Şunlar ne kadar şunlar? Evet Eymen gördün mü? Baksana babacığım. Kocaman ha. Ortalama beş bin altı bin civarıymış. Şunlar şu beş bin yedi yüz lira diyor. Şuna. Şu da altı bin civarı. Eymen yüz kilo gelirmiş ya. Bu, bu seni taşır ha Eymen. <laughs> Seni taşır Eymen. Hadi gel bakalım doğacağım biraz. Eymen bu keçiler taranmış ha. Baksana. Bunlar hep tüyleri taranmış bunların Eymen. Değil mi? Bunlar hep taranmış. Baksana bunların kıyafetlerine. Bak bak.
Bak.
<laughs> Gel bakalım gel gel. Evet. Hadi sev bakayım. Hadi şunu sev. Sev onu sev şunu sev bakayım.
Baba şunun gözüne bak.
Ha. Bakayım gözüne. Sev hadi sev onu sev babacığım hadi sev.
Gözüne ne olmuş?
Bakıyor bize bakıyor uyuyor herhalde değil mi? Uyuyor uyuyor.
Gözünün
Ha? Gel bakalım sev bakalım gel. Hadi sev bakayım nasıl seveceksin? Sev bakayım. Sevdin mi?
Geldim.
<laughs>